Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu topluluğu yeni dolandırıcılık araçlarına karşı uyarıldı. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, haberi beğenip kanala abone olarak Shiba'nın yeni yatırımcılara ulaşmasına katkıda bulunabilirsiniz. Shiba Inu, S H I B topluluğu bu dolandırıcılık yöntemi hakkında uyardı. Proaktif bir hareketle, dolandırıcılıkları ifşa etmeye ve Shiba Inu topluluğunu korumaya adanmış Twitter hesabı ShibArmy Scam Alerts, Shiba Inu sahiplerini kullanıcıların fonlarını çalmayı amaçlayan kimlik avı saldırılarına karşı uyardı. ShibArmy Scam Alerts, popüler bir kripto para cüzdanı olan MetaMask'tan geldiği iddia edilen bir mesajla birlikte bir dolandırıcılık e-postasının ekran görüntüsünü paylaştı. E-posta, hedefe cüzdanlarının devre dışı bırakıldığını bildirir ve cüzdanın belirli bir tarihten önce güncellenmesini ister. Bu yapılmazsa e-posta kısıtlamaları tehdit ediyor. Ancak, bu e-posta bir aldatmacadır ve kullanıcılar uyarı işaretlerinin farkında olmalı ve bu dolandırıcılığa düşmemek için önlem almalıdır. Kimlik avı saldırılarının çoğu, alıcıları kötü niyetli bir bağlantıya tıklamaları için kandırmak üzere tasarlandığından, bu tür bir e-posta büyük olasılıkla bu tür sahte bağlantılar içerebilir. ShibArmy dolandırıcılık uyarısı, S H I B topluluğunu, kullanıcıların fonlarını çaldıkları iddia edilen bu tür e-postaları görmezden gelmeye çağırıyor. Kullanıcılar ayrıca bilinmeyen veya şüpheli bağlantılara tıklamaktan da kaçınmalıdır. Bugün içinde yaşadığımız dijital çağda, ne yazık ki dolandırıcı e-postalar çok yaygın. Bu dolandırıcılık mesajları, kurbanları kişisel ve hassas bilgileri ifşa etmeleri veya fon kaybına yol açabilecek eylemlerde bulunmaları için kandırmayı amaçlar. Bu yılın başlarında MetaMask, yatırımcılara, Namechain e-postalar için üçüncü taraf yukarı akış sistemi aracılığıyla kullanıcılarla iletişim kurmaya çalışan dolandırıcıların gerçekleştirdiği kimlik avı saldırılarına karşı bir uyarı yayınladı. Shibarium yirmi milyon işlem sayısına ulaştı. Bir dönüm noktası olan Shibarium Test Ağı, işlemlerde yirmi milyon sınırını aştı. Puppyscan'e göre Shibarium Beta Puppynet lansmanından bu yana yirmi milyon beş yüz doksan dört bin dokuz yüz kırk üç işlem gerçekleştirmiştir. Toplam blok sayısı şu anda bir milyon iki yüz kırk üç bin sekiz yüz otuz bir, cüzdan adresleri ise on altı milyon yedi yüz otuz iki bin üç yüz altmış beş. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.